Son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözere, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Ne diyoruz kardeşim? Gaziantep Prime kurstan, Prime civarı arkadaşlar. Gaziantep bilenler biliyor. Evet, burada yüksek binalar var böyle lüks. Neydi onların adı ya?
İkonova hocam.
Heh, İkonova. Evet, İkonova civarı. Bu yan tarafta da arkadaşlar Çevik Kuvvet var değil mi? Çevik Kuvvet. He, doğru. Herkese saygılar, sevgiler. Şimdi burada böyle bir güzel, yakışıklı bir kardeşimiz var. Onunla birlikte arkadaşlar TYT bazında manyetizma konusunda biraz tarama yapacağız. Hadi birlikte başlayalım. Ne demiş atalarımız? Bakalım. Bir mıknatısın çevresindeki KLM noktalar şekildeki gibidir. Güzel. Buna göre KLM noktalarındaki manyetik alanların yönleri. Evet, bu önemli. Sevgili arkadaşlar, manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında N'den S'e doğrudur değil mi? Bunu biliyoruz. Ama içeride ise S'ten N'e doğrudur. Bunu da arkadaşlar unutmayın. Bu önemli. Ve her zaman şu arkadaşlar ne olacaktır? Manyetik alan çizgisine teğet olacaktır. Şöyle biraz daha düzgün çizelim. Demek ki arkadaşlar K noktasında zaten sola doğru demeye gerek yok. Bunu sildik. Sola sola sola. Bu güle güle. Evet. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. L noktasında bir N kutbu varmış gibi herhangi bir noktadaki manyetik alan yönünü o noktada bir pusula ibresi varmış gibi de düşünebilirsiniz. Pusula ibresinin N kutbunun yönelimi bize arkadaşlar oradaki manyetik alanın yönünü verir. O zaman N'ni ne yapar? İter. S'ni ne yapar? Çeker. İşte arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi bize şu manyetik alanın yönünü verdi. Sağa doğru. Evet, sola doğru, sola doğru, sağa doğru, sağa doğru. Buradan elleyemedim. Şuradan görüldüğü gibi itiyor. Çekiyor kendisine doğru. Bunun da bileşkesi yine kardeşim sağa doğru. Zaten bakın N'den S'e doğru. Burada buna teğet olacak. O halde arkadaşlar şu noktada da sağa doğru oldu. Şöyle farklı bir kalemle çizelim. Farklı bir renkle. Evet. İşte arkadaşlar sola doğru, sağa doğru, sağa doğru cevabımız Balıkesir Bandırma. Evet sevgili dostlar, mikrofonumuzu takmayı unutmuştuk. Şimdi taktık. Şekildeki X mıknatısı ve K noktası aynı düzlemdedir. Buna göre X mıknatısının K noktasından oluşturduğu manyetik alan şiddeti. Sevgili arkadaşlar, bu zaten Coulomb kanunu gibi düşünün. Burada oluşturduğu elektrik alan gibi herhangi bir yükün, Q yükünün kendisinden D kadar uzakta oluşturduğu elektrik alan şiddeti neydi? K Q bölü D kare. Doğru mu? Arkadaşlar buradaki sadece Q yerine mü. Mü dediğimiz şey neydi kardeşim?
Kutup şiddeti.
Evet.
Heh. Buradaki arkadaşlar manyetik alanın şiddeti aynen K, Q yerine sadece mü geldi bölü D kare. Bunu arkadaşlar mıknatıslar için Coulomb kuvveti diyebiliriz. Diyor ki yapılırsa arttırılabilir. Evet de uzaklığını azaltmak kesinlikle. Kutupları ters çevirmek alakası yok. Sadece yönü değişir. Ortamın özelliklerini yani arkadaşlar K'yı değiştirmek tabii ki o zaman değil mi? Araya arkadaşlar manyetik alanı daha çok ileten bir madde konulursa o zaman ne yapar? K'daki manyetik alan şiddeti artabilir. Cevabımız bu durumda ne oldu? Adıyaman. Ne demiş ağamız? Şekildeki mıknatıstan D ve 2D uzaktaki X ve Y noktalarında oluşan manyetik alanlarla ilgili. Arkadaşlar N'den çıktı, S'e doğru geldi. Aynı yönlü mü? Evet. X noktası manyetik alan şiddeti Y'ninkinden büyüktür. Biraz önce söyledik arkadaşlar. D kare ile ters orantılı. Kesinlikle anam babam 4 kat hatta diyebilirsin. Buradaki manyetik alan şiddetine B dersen buradaki manyetik alan şiddeti 4B. Çünkü uzaklığın karesiyle ters orantılı. X ve Y noktalarında manyetik alanlar aynı yönlüdür. Evet. Sola doğru, sola doğru. Y noktasındaki manyetik alanın yönü mıknatısa doğrudur. Kesinlikle arkadaşlar. Dışarıdan S'e doğru, N'den dışa doğrudur. Cevabımız Elazığ. Ne demiş atalarımız? Sürtünmesiz yatay zemin şekilde tutulmakta olan özdeş X, Y, Z mıknatıslarından Y mıknatısı serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Şimdi bunlar neymiş kardeşim? Özdeş mıknatıslar. Hangisi? Y mıknatısı. Serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Diyor ki doğru olabilir. Şimdi kardeşim bunun bu sağa doğru itmiş olabilir. Bu da çekmiş olabilir. O zaman bakalım. KL kutupları aynı işaretli olabilir. İtiyor. Niye olmasın?
Evet.
LM kutupları zıt. Şimdi mesela bu N olsa, bu S olsa değil mi? Zıt demiş. O zaman bu S değil mi?
N olur.
Bu da N olur. Çekiyor. Evet. Çekiyorsa olur. Bu da mesela itiyordur. İtiyordur. Tabii ki mesela bu çekse aradaki uzaklık küçük olduğu için daha büyük bir kuvvetle çekecek. Bunun çekmesinden daha büyük olacağı için kesinlikle zıt yönde gidecek. Ama bu itiyorsa, bu da çekiyorsa zaten olur. Bu itiyor, bu da itiyorsa bunun itme kuvveti daha büyük olduğu için yine olur. KLM kutupları aynı işaretlidir. Şimdi bakacağım. KLM kutupları aynı işaretlidir demiş, doğru olabilir mi? Bu N. Bu N. Bu da N'se. Burası ne oldu? S oldu. Burası da S oldu. Bu bunu itecek. Bu da bunu itecek. Ama burada itme kuvveti daha büyük olduğu için evet olur. Yani 1 de olur, 2 de olur, 3 de olur. Cevabımız 1, 2, 3. Ne demiş? Bir mıknatıs yarısı X ortamı, diğer yarısı Y ortamında kalacak biçimde şekildeki gibi konulmuştur. X ortamının manyetik geçirgenliği Y'ninkinden büyüktür. O zaman buradaki manyetik alan şiddeti buradakinden daha büyük olacaktır. Hangileri eşit? Şimdi kardeşim bak. A burada N'den çıktı, S'e doğru girdi değil mi? İkisi de sola doğru. Yönleri ve doğrultuları aynı. Ama şiddetleri aynı değil. Cevabımız 2 ve 3 Ceyhan. Sevgili dostlar 6'da mıyız? K ve L mıknatıs sürtünmesi yatay zeminde şekilde konumda tutulmaktadır. Güzel. Mıknatıs ikisi de mıknatıs. Mıknatıslar serbest bırakıldığında K mıknatısı ok yönünde harekete geçtiğine göre demek ki bu bunu çekecek değil mi? Canım kardeşim çekecek. O zaman burası N kutbu olsa burası S olur. Çekeceği için burası N olur. Burası S olur. Ya da bu S olsa N olur. Çekeceği için burası S olur. Burası N olur. Yani direkt tersi olabilir. Şimdi mıknatıslar serbest bırakılıyor. Kardeşim Y mıknatısı K'yı çektiğine göre K da L'yi çekecek. L mıknatısı da ok yönünde hareket eder. Yanlış. Tam ters. L mıknatısı K'ya uyguladığı manyetik kuvvet ok yönündedir. L mıknatısının evet K'ya uyguladığı manyetik kuvvet ok yönündedir. Doğru. Ki ok yönünde harekete geçmiş zaten. Mıknatısların X ve Y kutupları aynı işaretlidir. X ve Y kutupları evet. Ya her ikisi de aynı olacak ya her ikisi de aynı olacak. Başka şansı yok. Yani her ikisi N ya da her ikisi S olabilir. Aynı işaretlidir. Cevabımız 2 ve 3. Ali öğretmen sınıf tahtasına aşağıdaki U mıknatısını görselini yansıtarak mıknatısın çevresinde dökülen demir tozunun görünümünü öğrencilerine göstermiş. Tamam, burayı göstermiş. Burayı bir geçelim. Diyor ki hangileri doğrudur? Ali öğretmen öğrencilerin yalnız bu görselden yola çıkarak ulaşabilecekleri bilgilerin neler olduğunu sorduğunda gelen bazı cevaplar aşağıda verilmiş. Bak, yalnız bu görselden. Mıknatıs kutupları en güçlü manyetik özellik gösteren bölümlerdir. Buradan bu özelliği görebilir miyim? Bak şu demir tozlarının yığılımına bak. En çok nerede yığılmış? Birikmiş.
Uç kısımları.
İşte bundan dolayı sevgili arkadaşlar bu görsele baktığımızda mıknatısın en güçlü manyetik özellik gösterdiği yerler kutuplarıdır. Evet, bu kesin. Buraya ulaşabiliyorum.
Mıknatısın çevresindeki manyetik alan çizgileri 3 boyutludur. Evet bak her taraftan gelmiş. Çünkü sadece 2 boyuttan gelmiş. Böyle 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 böyle. Evet buradan giderek arkadaşlar eğer 2 boyutlu olsaydı şu şekilde bir yönelim olmazdı. Mıknatısın manyetik alan çizgileri en ya buradan bu görselden N hangisi S hangisi bilemem. Çünkü öyle bir ok falan göstermem. Zaten arkadaşlar onu sadece biz kabul ediyoruz. N'den S'e doğru olduğunu biz kabul ediyoruz. Değil mi? Bilimde bazı şeyler arkadaşlar kabuldür. Ha bura var işte efendime söyleyeyim birine N birine S demiş ve manyetik alan hani burada bir ok var mı? Bu tarafa ya da bu tarafa doğru yok. Evet dediğim gibi bu bir modellemedir. Biz kabul ediyoruz. Cevabımız arkadaşlar bu şekle bakarak 1 ve 2'yi konuşabiliriz. Çubuk mıknatıs ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Ortadan ikiye bölünürse parçalardan biri sadece N, diğeri sadece S özelliği gösterir. Bu kesinlikle arkadaşlar yanlıştır.
Yanlış.
Bizden zaten yanlış sorduğu için bunu alacağım. İçindeki manyetik alan S'ten N'e doğrudur. Evet. Şimdi arkadaşlar manyetik alanın yönü mıknatısın dışında N'den S'e doğru ama mıknatısın içinde de S'ten N'e doğrudur. Kapalı çizgiler şeklindedir. Kapalı eğriler şeklindedir. Manyetik alanın arkadaşlar başlangıcı ve sonu yoktur. Elektrik alan artıda başlar, ekside son bulur. Ama manyetik alanların arkadaşlar başlangıcı, yani burada başlar, şurada başlar, öyle bir şey yok. Ha buradan başlar yine burada. İstediğin yerden başlatabilirsin. Başlangıcı ve sonu yoktur. Yani bu da doğrudur. Çevresindeki manyetik alan N'den S'e doğrudur. Evet bakın çevresinde ise N'den S'e doğrudur. O zaman cevabımız 1, 2, 3 diyeceğim ama ha zaten yanlıştırı soruyor ya. Ben de bak bir an kafam gitti.
Yalnız bir oluyor o zaman.
Evet yalnız bunlar doğru arkadaşlar. Bu doğru, bu doğru. Bizden yanlış sorduğu için yalnız 1. Evet sevgili dostlar, bitti sorularımız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.